Siz o kadar şefkatlisiniz ki eminim ailedeki herkes size çok bağlıdır anne.
Anne değil. Bayan. O benim annem.
Eğer şimdi Himeş amcanın para için intihar etmek amacıyla zehir içmediğini kanıtlarsak o zaman Nityam'ın ona pay vermesine gerek kalmaz.
Nityam, neden böyle aptal insanları işe alıyorsun?
Amca dur! Hey!
Uzak dur.
Amca!
Çekil çekil çekil.
Ne oldu?
Polis çağır.
Sorun ne?
Polis çağır hemen. Elinde bıçak var, görüyor musun işte?
Bu kahvaltı bıçağı.
Çek şunu, çek çek. Çek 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 çek. Kahvaltı bıçağıysa neden onu odama getirip pusuda bekledi söyle?
Çünkü senin ne kadar korkak biri olduğunu göstermek istedim. Kahvaltı bıçağından korkan biri nasıl kendi canına kıymak isteyebilir ki? Size yalan söylüyor.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.